Tip iki şeker hastalığı var biliyorsunuz. Tip bir var. Tip bir çocuklukta oluşan otoimmün bir hastalık, otoimmün bağışıklık sisteminin bozulmasıyla oluşan bir hastalık. Antikorla oluşan bir hastalık ama tip ikide dediğimiz erişkin şeker hastalığında insülin dirençlerinin olduğu, birçok faktörün olmuş olduğu, pankreas bezinin insülin salınımı tamamen azalıyor. yüzde beşlerin altına düşüyor. Dolayısıyla vücuttaki şekeri hücre içerisine e, gönderemiyor. Yani insülin yetmezliğine bağlı olan bir şey, e, hastalık. E, kilo çok önemli. Yani ideal kilonuz neyse ideal kiloda olmaya çalışacaksınız, bu önemli. E, diyelim boy ne kadar? bir altmış beş diyelim. İdeal kilonuz o zaman altmış altmış beş arasında olması lazım. E, tip iki diyabet oluştuğu zaman hap kullanıyorsanız, kilo verirseniz tabii şekerli şeylerden uzak duracaksınız. Kan şekerini yükselten şeylerden uzak duracaksınız. Bir de kronik stresten de uzak durmanız lazım. Şeker hastalığını en fazla yükselten e, şekeri e, yirmi dört saat boyunca kanda bu sirkülasyonda belli dönemlerde alçaltan, yükselten faktör stres. Sürekli kronik stresteyseniz düzeltemezsiniz o şekeri. Mümkün değil. Ne insülinle ne hapla. Mutlaka işte uyku geliyor. Mutlaka gece o saatte uykunuzu düzenli alacaksınız. Beslenmeniz iyi olacak. Meyve sebze ağırlıklı besleneceksiniz. Yüksek kalori şeyleri almayacaksınız. Ekmek bir miktar yiyebilirsiniz ama tam buğday ekmeği şeklinde. Tam buğday ekmeği deyince biz köyde o siyah ekmek vardı. O çok sağlıklı bir ekmekmiş. Sağlıklı bir ekmek yiyormuşuz. Bizim hiç haberimiz yokmuş. Vallahi bilmeden. Daha sonra şimdi şehir ekmeği yemeye başladık. Beyaz ekmeği yemeye başladık. Meğersem sağlıklı değilmiş. Onun için tam buğday ekmek bulamıyorsan da ekmekten hakikaten uzak durmak lazım. Karbonhidrattan uzak durmak lazım. Pilav yemek istiyorsanız bulgur pilavı şeklinde az az tüketin. Pirinç pilavından uzak durmak lazım. Ve mutlaka ideal kilonuzu sağlamak için işte diyet, egzersiz, spor, ee, hareket, yani ideal kilonuza yaklaşmanız lazım. Diyetinize duyarsanız şekeriniz düzenli, düzene girer. Hatta oral antidiyabetiklerle de e, kan şekeriniz belli bir sınır içerisine gelir. Normal sınırı gelir. Ama normal olması sizi şeker hastalığı olmamaktan kurtarmaz. Artık şeker hastasınız. Bu kronik bir hastalıktır. Kan şekeriniz yirmi dört saat süresi içerisinde normal sınırlarda veya işte normalin biraz üst sınırlarındaysa e, endişe edecek bir durum yoktur. Ama sürekli yüksekse bakın belli dönemlerde mutlaka göz dibini etkiler, böbrekleri etkiler, kalbi etkiler. Şeker de kronik bir toksit oluşturur vücutta. Kronik, kronik bir zarar, zarar verir vücuda, organlara. Onun için hakikaten şeker hastalarını çok iyi takip etmek gerekiyor. Yani kurtuluş yok. Tansiyon var mesela. Tansiyon, tansiyon da mı sormuştunuz? Heh, tansiyon var. Ee, onda da bir kere tuz, diyet. Tuzsuz diyet. Yine stresten uzak.
Uykunu yine alacaksın. İlaç ne verdiyse doktoru kullanacaksın. E, diyet yapacaksın. Tansiyon oluştuğu zaman artık tansiyon, şeker artık ateroskleroz vücudu sarmıştır. Damar sertliği vardır. O damar sertliğini yüzde yüz gideremezsiniz. Mümkün değil. Gideremediğinizden dolayı mutlaka önleyici ve tedavi edici ilaçlar almak gerekiyor. Bir yaşam biçiminin olması gerekiyor. Buyurun abi.
Ben dil altı alıyorum doktor bey.
Ali Osman Hocam, bu televizyonlarda,
Şimdi tansiyonum çok yükseliyor.
Çok özür diliyorum abi.
reklamlarda.
Ablamız bir şey söyledi. Bu esnada e,
Tansiyonum ölçtüm gece çok yüksek. Mesela on beş on altı çıkmış. Kendim dil altı alıyorum. Onun zararı bana ne?
yok, zararı yok, hiçbir zararı yok. Dil altı almanız da, almanız da lazım. Çünkü yüksek tansiyon da böbrek yetmezliği yapar, kalp yetmezliği yapar. İnsanların kalbi sağlam. Aniden yüksek tansiyon oluşu, kalp krizi, akut akciğer ödemine giriyor.
Gerek yok.
Kalp yetmezliğine giriyor.
Orada mikrofon.
Tansiyon çok tehlikeli. Allah korusun. İnmeyi geçittiriyor. Ee, ya böbrek yetmezliği, ani tansiyon yükselmesi, beyin kanaması oluyor. Bakıyorsunuz tansiyondu. Ne oldu? Felç geçirdi. Yani e, tansiyon hakikaten çok ta- iyi takip edilmesi lazım. Mutlaka kendiniz e, ölçün tansiyonlarınızı. Yüksekse mutlaka doktora gidip bir ilaç yetmiyorsa ikinci ilacı alın.
Ali Osman Hocam, benim kızım on yaşında tip bir şeker hastası.
Çok özür dileyerek bir şey söylüyorum. Başkanım isterseniz söz hakkını siz verin. Ben vereyim.
Şimdi sıkıntı yok zaten.
Üç. Ha tamam. O zaman abim oradan sırada estağfurullah ben memleket hemşehrilerimi ben bugün gelmiş görmüşüm.
Hocam sizi çok yormak istemiyorum. Çünkü
Akşama kadar kalırım. Ben akşama kadar <laughs>
bir programımız daha var onun için hocam. Ee,
Ha, tamam.
Hocam bu televizyonlarda,
Buyurun.
konuşsun mu?
reklamlarda e, ameliyatla şeker hastalığı önleniyor diye bir şey var.
Tamam.
Bu doğru mudur? Var mı öyle bir şey yani?
Şöyle şimdi yok. Bu standart değil. Pankreas nakli yapılıyor. Şeker hastalığı sebebi pankreas yetersiz insülin salınıyor, salınıyor. Pankreasın yapısı bozulmuş. Yani orada beta hücreler dediğimiz hücreler var. Bunların fonksiyonları azalmış, sayısı azalmış. Ondan alıyorsun, nakil yapıyorsun. Pankreas nakli yapıyorsun. Bak o, şu var, pankreas nakli yaptın. Ona karşı da daha sonra bozulma, yetersizlik olabilir, şeker hastalığı oluşabilir. O kesinlikle yüzde yüz bir çözüm değildir yani.
Onu öğrenmek istedim o yüzden.
Ali Osman Hocam, benim kızım on yaşında tip bir şeker hastası. İnsülin kullanıyoruz. Yani buna tavsiyeleriniz nelerdir? Çünkü bazı konularda biz zorlanıyoruz çünkü yani yeme, içmeydi, farklı konularda. En azından birebir sizin ağzından duysun.
Evet. Evet, insülin yapılıyor değil mi?
Evet, insülin kullanıyor.
Evet. Yani onunla kardeşçe yaşayacak. O onun kardeşi. Tip bir şeker